Ticaret Borsası tarafından Isparta elması için 2020 yılında Türk Patent ve Marka Kurumu'na coğrafi işareti başvurusu yapıldı. Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından yapılan değerlendirme sonucu Isparta elması rengi, tadı ve şekliyle coğrafi işareti aldı. Isparta'da elma ihracatı yapan firmalar da bu belgeye sahip olmak için Ticaret Borsası'na başvurdu. Başvuru yapan 8 firma yapılan değerlendirmeler sonucu Isparta elması coğrafi işaret tescil belgesini almaya hak kazandı. Söz konusu firmalara belgeleri verilmek üzere bir tören düzenlendi. Törende konuşan Ticaret Borsası Başkanı Hüdayi Şahin, 3 yıl süren bir çalışma sonucu Isparta elmasına coğrafi işaret aldıklarını belirterek amaçlarının elma ihracatını artırmak olduğunu söyledi.
Biliyorsunuz ki 2020 yılında başlayan süreç zorlu yollardan geçerek 2023 Ağustos ayında Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından Isparta elmamız coğrafi işaret belgesiyle tescillenmiş oldu ve koruma altına almış olduk. Tabii bununla kalınmayacağını, tek başına coğrafi işaretin pek bir anlam ifade etmeyeceğini defalarca söylemiştik. Biz de Isparta Ticaret Borsası olarak Isparta elmamızın değerini nasıl arttırabiliriz yönünde çalışmalarımızı son sürat devam ettiriyoruz. Tabii ki burada önemli olan tüm paydaşların el ele vererek beraber aynı hedefler doğrultusunda çalışması gerekiyor. Bunun içerisinde siz baştasınız, Isparta'dan ihracat yapan firmalarımız. Isparta Ticaret Borsası olarak biz de gerekli çalışmaları Ankara bürokrasisiyle ilgili yapılması gerekenleri birebir iletiyoruz. İnşallah iyi şeyler olacak. Bekliyoruz. Olması gerektiğini düşünüyoruz. Önemli olan tabii ki elma pazarlamamızda ya da ihracatımızda eksikleri tespit edip bu eksikler doğrultusunda düzeltme çalışmaları yapmamız gerekiyor. Bunun için de inşallah sık sık sizlerle toplanacağız. Ve bu çalışmaları devam ettireceğiz.
Elma ihracatında yaşanan sıkıntıları İhracat Genel Müdürlüğü'ne aktardıklarına da değinen Isparta Ticaret Borsası Başkanı Şahin, Isparta elmasına aldıkları coğrafi işaretle çalışmalarını hızlandıracaklarını söyledi.
Geçtiğimiz günlerde yine Ankara'da İhracat Genel Müdürlüğü'ne uğramıştım. Onlarla ilgili, onlarla görüşmelerimde elma ihracatımızdaki sıkıntıları dile getirmiştik. Ve onların bizden istediği Isparta'daki şu an için ne kadar elma stoğumuz vardır, çeşitler bazında bir çalışma istemişlerdi. Sizler arandınız ve bu çalışmayı tamamlayarak yine İhracat Genel Müdürlüğü'ne gönderdik. Onlar da bir taraftan pazarlama noktalarında bizlere yardımcı olmaya çalışacaklardır. Tabii ki coğrafi işaret belgelerini sizlere takdim edeceğiz biraz sonra. Biz de bununla beraber çalışmalarımızı hızlandıracağız. Ben öncelikle size daha önce yerde yaptığımız toplantı neticesinde Isparta elmasına sahip çıkma adına Başvurularınız için, gayretleriniz için teşekkür ediyorum. Biz de gerekli denetimlerimizi Coğrafi İşaret Kurulu tarafından yapılmış olup sizlerin şu anda Isparta elması coğrafi işaret almaya hak kazandınız.
Konuşmaların ardından Isparta Ticaret Borsası Başkanı Hüdayi Şahin tarafından 8 ihracatçı firmaya sertifikaları takdim edildi.
Teşekkür ediyorum verdiğiniz destek için. Söyleyeyim.
Hayırlı olsun. Şöyle alalım. Hayırlı uğurlu olsun.